Bu kedim Minnoş Android. Selam de oğlum. Bugün pazar. Kendime tatil verecektim, veremedim. Evde bir sürü iş var, tamir, tadilat. Geliyorum yavaş yavaş. Burası benim <laughs> çalışma masam. Çay makinamın burası kırıldı. Boydan boya onu tamir edeceğim. Sigara basma makinem bozuldu. Zannedersem milde kayma var. Milde kayma olunca içinin spiral iticisini çıkarıyor. Ona ayar vereceğim. Bu ara bunu plastik düzeltmede kullanacağım. Bunu sadece lehim yaparken kullanıyorum. Ama şu anda müzik eşliğinde bir kahve molası verdim. Kahvemle sigaramı içeceğim. Ne örek? Yani alışmıştık, boş duramıyor. İlla ki bir şeyle meşgul olacağız. Kapı kolları değişecek. Efendime söyleyeyim. Çalışma masam, masam şu anda prototip durumda. Onu profesyonelleştireceğim.
Ramazan demek yarısı tüm sokakta ışıkların yanması.
Bir sürü iş. Akvaryumun
Ramazan'da Trendyol'da her sepette bereket.
camlar içinin dekorasyonunu düzelteceğim.
İftar ve sahur masraflarını kolaylaştıran elektronikler için Trendyol'a gelmen gerek.
Sil, süpür, yıka.
Alışverişini şimdi yap, taksitleri ödemeye iki ay sonra başla.
Hayat müşterek. Sultanıma kıyamam. Onun da yükünü almam lazım. Değil mi? Yani bu vatanımın Türkiye Cumhuriyeti bayrağı, yanındaki de Ukrayna bayrağı.
Şaşkın gözlerle izledim
Onların büyük boylarını alacağım. Hatta daha fazla büyüklerini düşünüyorum da.
daha da acı etmedi.
Güzel.
Vurdum
Bakacağız bu ara.
sana yolları, sana şarkı
Ne örek? Bakalım bakalım. Yani hezarfen olmak kolay değil.
beslerim
Elime aldığımı yaparım.
büyükleri,
Hani haybeden kuru gürültüye
mutluluk dilekleri.
şunu da yaparım demem.
Papatyalar.
Yapamayacağım işin başına geçmem. Ya canlar, hem zevkle yapıyorum, hem vakit geçiriyorum, hem dinleniyorum. Zihnimdeki bazı şeyleri atıyorum. Ne demişler?
Seviyor, seviyor, seviyor.
Ayağını sıcak tut, başını serin, kendine bir iş bul, düşünme derin. Hadi bakayım.